Gazze'de ilan edilen ateşkesin daha ne kadar süreceğine yönelik spekülasyonlar devam ederken Amerikan Başkanı Trump son uyarı diyerek Hamas'a hedef alan bir açıklama yaptı. Açık tehdit içeren bu açıklamanın hemen ardından da Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio kameraların karşısına geçti. O da ciddiye alsalar iyi olur diyerek Hamas'a seslendi. İsrail-Hamas arasındaki savaşta Amerika'nın İsrail'in yanında yer aldığı, ölen elli bine yakın Filistinli sivili dikkate dahi almadığı zaten biliniyor ama bu noktada çok dikkat çeken bir ayrıntı Trump'ın Haçlı Seferi olarak yorumlandı. Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio, Hamas'ı tehdit ettiği açıklamasında tam alnına bir haç işareti çizmişti. Her ne kadar kimi Amerikalılar bu işaretin sadece bir Hristiyan gelenek olduğunu söylese de devlet ciddiyetinden uzak böyle bir tavır dünyanın geleceği için endişe verici. En azından gösterilmesi gereken özenden çok uzak.
Amerikan Başkanı Donald Trump, Gazze'de tutulan İsrailli rehinelerin serbest bırakılması için Hamas'a son uyarı diyerek bir açıklama yayınladı.
Thank you very much.
Hala şansınız varken Gazze'yi terk edin yoksa kıyamet kopacak diye de ekledi. Trump'ın tehdidi terör örgütleri listesinde bulunan Hamas'la Amerika'nın rehineler konusunda doğrudan görüşmeler yapıldığını teyit etmesinden birkaç saat sonra geldi. Trump'ın Hamas'a yönelik tehditlerine arka çıkan Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio da ciddiye alsalar iyi olur dedi. Çıktığı canlı yayında alnında bir haç çiziliydi. Bu haç Katolik inancına göre Kül Çarşambası olarak anılan oruç döneminin ilk gününde alınlara çiziliyor. Gazze'de ateşkesin ilk aşaması altı gün önce sona ermişti. İkinci aşamaya henüz geçilemedi. Bu süreçte İsrail Gazze'ye giren insani yardımları durdurdu. Ancak Gazze'de yaşayanlar sonuna kadar direnmekte kararlı.
Trump'ın ya da bir başkasının bizi bu topraklardan sürmesine izin vermeyeceğiz.
İsrail, Batı Şeria'ya da baskısını artırıyor. Bir aydır operasyonların sürdüğü bölgede son olarak İsrail ordusu Nur Şams kampında on yedi evi yıktı. Yıkımdan önce Filistinlerin evlerinden sadece birkaç parça eşya almalarına izin verildi.